Mimar Sinan'ın Kanuni Sultan Süleyman'ın Hürrem Sultan'dan doğma kızı Mihrimah Sultan için Üsküdar'da yaptığı cami Sinan'ın erken dönem eserlerindendir. Kubbesi üç yanından yarım kubbelerle desteklenmiştir. Ama ön cephede yarım kubbe yoktur. Nisan ve Mayıs aylarında Beyazıt Yangın Kulesi'nden veya o bölgedeki yüksek bir noktadan Mihrimah Sultan Camisi'ne doğru bakıldığında sabah gün doğumunda caminin iki minaresi arasından güneşin doğuşu ve akşam gün batımında ise ayın doğuşu izlenebilmektedir. Aynı kuleden Edirnekapı istikametine yani batı ufkuna doğru bakılırsa Mihrimah Sultan Edirnekapı Külliyesi'nde de sabah ayın, akşam da güneşin batışı izlenebilmektedir. Mihrimah, güneş ve ay manasına gelmektedir. Konumu bu kadar ince bir hesapla belirlenen caminin içi de çok özenli ve bir sultana yaraşır zerafette tasarlanmıştır. Üsküdar Meydanı'ndaki bu güzel eser yüzyıllardır Boğaz'ı ve İstanbulluları selamlamaya devam ediyor.